Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Bir saniye salatalık yiyorum. Oh. Geçen videoda sakız yiyordum. Çiğniyordum daha doğrusu. Bu videoda sakız, ne sakız değil pardon. Neydi bunu? Salatalık. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Geçen videoda e, videoyu durdurdum ya. Sonrasında devam ettim. Şuradaki madendeki demirleri aldım. otuz altı tane, bir de kömür aldım. bir dakika oynadım, gece oldu. Sonra uyudum. Videoyu açtım işte. Yani üç dakikalık video kaybı eksiğimiz var. Neyse, sıkıntı değil. üç dakikayı da yani yerler. Biz de buradan yatak topluyoruz. Ki köylere yatak olsun. Kalk mesela, sabah oldu. Amını siktiğimin evladı. Amını siktiğim. Vasıfsız herif ya. Çalışın lan. Yeşil herif ya. Öğlene kadar uyuyor ya. Çalışacaksınız lan burada. Disiplin var. Alman disipliniyle yetiştireceksiniz burada. Al, şunları da al. Tamam. Köylere e bir de patatesimiz de var. Köyleri hızlı hızlı şey yaptırabileceğiz. Anlayanlar anladı. <laughs> Hiç hiç sevmiyorum o lafı kullanmayı. O yüzden ironik olarak kullanıyorum. Salatalık candır ya. Candır can. Erzincan'dır. Ye böyle ekmeği de ye, salatayı da ye. Şunu da al. Patates yok mu ya? Ha, burada. Tamam. Dun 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 dun. Abi bir de ağaç keseydik. Neyse ağaç keseriz de. İlk önce biz bu demirden eşya yapak da. Allah, önümüz şeymiş. Salata yiyorum da bir saniye. <laughs> Uğraşın amına koyayım. Bu arada aksanları şakasını yapıyorum. Benim aksanım yoktur. Yani böyle büyük meli etmeli konuşuyorsam esprisini öyledir arkadaşlar. Takmayın. Takmayın kafaya, kafayı yersiniz. Bir de videolarda böyle bir şeyler yediğimi gıcık oluyorsanız gıcıklaşırız oğlum. Ben yemek yemeğimi yerim. Salatamı yerim diyorlar. Kutur kutur. Evet, anı, anımı anı <laughs> of, yalnız çok güzel bir şey anlatayım mı? Ee, sekizinci sınıfın sonlarındaydı. Son zamanlar yani son iki ayı falan. <laughs> Zaten tınlamıyorum da. O zamanlar iyice tınlamıyordum. Çok iyiydi. Kantinde armutu alıyorum. Armutumu yiyorum. Armutumu katır kutur arkada yiyorum. Yatıyorum. Oh, öyle bir keyiflik görülmedi. Şu an kendimi öyle hissediyorum. O zaman da anlatayım ya. Bizim ilk dört ders deneme sınavı vardı. Şöyle salatamı da ağzıma atayım. Son şey lokma lokmasa. Ananı sikeyim, aşağı düştü. Neyse, yedim yarısını. Neyse ya, siktir. Tabağa geri koydum.
Evet. Sonra ilk dört dersimiz e, sınavdı, deneme sınavıydı. Biliyorsunuz. sekizinci sınıf ya. Tabii bizde kimse tınlamıyordu. Herkes kola, çekirdek, böyle patlıcan <laughs> yok patlıcan getiren yok da salatalık falan getiriyorlardı. Bayağı herkes üç kilo çekirdek getiriyorlardı. Onu hatırlıyorum. üç kilo çekirdek falan getiriyorlardı. Sonra kola getiriyorlardı. Bardak falan getiriyorlardı. Dağıtıyorlardı sınıfta. Çekirdek çitliyorduk, kola içiyorduk. Hoca görmediği sürece rahattık. Çok iyiydi. Bazen baskın yiyorduk. Müdür basıyordu falan. Tabii ben hiçbir zaman çekirdeği getirmediğim için benim üstüme kalmıyordu. Rahatlığa gel ya. Sonra çekirdeğimi yiyordum. Rahat rahat takılıyordum ilk dört ders. Beşinci derste öğle yemeğine gideceğiz diye oradan bir goy goy oluyordu. Sonra öğleden sonraki iki ders zaten yemek yiyordum ben. <laughs> Yemeği öğle dersinde yiyoruz ya. Öğle dersi diyorum, öğle arasında. Öğle arasından sonraki iki derste ben atıştırmalık falan yiyordum. İşte ne bileyim armut, elma falan yiyordum. Sonra <laughs> ikindi teneffüsü geçiyordu. Son iki ders kalıyordu. Son iki derste öyle bir böyle mayışıyordum ki armutumu yemişim, kapur küpür böyle kilolarca bir şeyler yemişim. O kadar böyle mayışıyordum, bir koyuyordum, yaslanıyordum, bir yatıyordum. Of, öyle bir uyku yok. Öyle bir uykuyu bir daha hayatımda alamam ya. Uyanıyorum, hoca uyarıyor, soru soruyor falan. Bir anda böyle cumburlop derse katılmaya çalışıyorsun. Değişik değişik. Çok çok zevkliydi yalnız ha. Anı, anılar köşesi. Anı anlatımı. E bizim videolarımız böyle zaten. <laughs> Full, full bir şey anlatıyoruz. Oyuna verilen ilgi, pardon anılara ve goygoya verilen ilgi oyuna verilseydi zaten şey biz End'e otuzuncu bölümde gitmezdik. End'i de Samsun'da gibi söyledim. End'e böyle bir kaçta otuzuncu bölümde mi gittik biz geçen seride? Ne, otuzuncu bölümde falan gitmezdik yani. Bu- Arkadan da çalışıyorum yalnız ha. Demir falan yapıyorum, bir de goy goy yapıyoruz. Ben bazen oyundan o kadar kopuyorum ki ne yaptığımı bilmiyorum. Yani bayağı gidiyor yani. Kafa gidiyor. Sadece böyle oynuyorum. Lafta yani. Şunu da alalım ya şuradan. Şunu şuraya koyalım. Tamam, ne yapalım şimdi? Hmm, ver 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 bir şeyler ver ya. Zırh yapalım ya. Zırh yapalım moruk. Ne ver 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 ver. Neyse ya, köyleri biz o sırada besleyelim arkadaşlar. Köyleri besleyelim. Anlayanlar anlamayanlar. Hiç sevmiyorum dediğim gibi o şeyi. Ekmeğimi yiyeyim siz. Niye ikiniz de papazsınız oğlum? Papaz olmuşlar. Lan şakalara gel ya. <laughs> Geçen videodan beri leş leş şakalar ya. Yiyin lan şu patatesleri. Sevişin biraz. Haydi. Hep bu alıyor gibi geliyor. Sen de al bir tane. Tamam hadi ben bakmıyorum. Tamam ben bakmıyorum. Tamam ben bakmıyorum ya. Ben bakmıyorum, siz rahat olun ya.
Oy. Tavuk var. Tavuk var. Sonra ağaç var. Ne, ne boş yapıyoruz. Aa, biz su aldık. Çapa yapmadık. Tarım yapacağız bir de. Kendine yetebilen bir toplum olmak için tarım yapmak çok önemlidir arkadaşlar. Abi Yeping'in de yani böylesi. Yapanıyız. Oğlum salatam bitti ya. Of ya. Salata biter mi oğlum? Salatayı bitirtmeyiz lan. Hakkını yemeyiz salatalık reis. En sevdiğim meyve değildir belki ama <laughs> ne kadar büyüktür bilinmez ama çok büyük. Yani salatalık belki en büyük meyve değildir ama yeri yeri ayrı ya. Pardon. Niye alamadım? Ha, tamam. Şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bir tane daha olaydı var. Küre yapacağımı kendime şey yapardım ya. Bot yapardım. Neyse onunla da makas yaparız kardeş. <laughs> O ne biçim bir telaffuz ya. Oğlum bu ne? İlk, ilk bölümden her şeyi demir, demir şey yaptık. İlk bölümden her şeyi demir şey yaptık. Biraz açıklayıcı mı konuşsan yani artık? İlk bölümden her şeyi demir şey yaptık. Anlamayanlar, anlayanlar, anlamayanlar. Of iyice nefret ediyorum ama ağzıma da takılıyor ya. Oğlum siz sevişmediniz mi ya? Hızlı biraz ya. Hadi ya. Biraz hızlı. Bakmıyorum tamam hadi bakmıyorum ya. Bakmıyorum hadi bakmıyorum ya. Rahat olun siz ya. Aileyiz biz. Heh şöyle. Heh, heh şöyle ya. Hızlı ya biraz. Biz de evimizi bir yere yapak da şimdi değil. Evi bir sonraki videoda yapabiliriz. Çünkü ev yapmak, benle ev yapmak çok zor. Lavuk nereye çıkıyorsun? Lavuk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lavuk. Lavuk herif. Dal lavuk. Şu yakında Paşa diye video çekek mi ya? Paşa diye video çekersek var ya dünya ayağa kalkar. Derler ki reis ölmemiş derler. Ama göreceğiz. Bebek nerede oğlum? Ya siz boşuna mı sevişiyorsunuz ya? Oğlum ya sikeceğim ha. Böyle giderse ben duruma müdahale olacağım ona göre yalnız. Ayık olun yani. Tamam hadi bak müdahale etmiyorum. Bak uzaktan izliyoruz bak. Hadi bak görüyoruz. Kalpler çıkıyor. Tamam hadi bakıyorum. Kontrol şimdi. Kontrole gidiyorum. Gene çocuk yok. Hay avradınızı sikeyim ben sizin ya. Hay vasıfsız herifler siz. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Oğlum bir siz eksiktiniz. Siktir git buradan. Siktir git. Heh şöyle heh. Git bakayım. Bu arada evimizi hemen buraya yapmayacağız. Bu e, konuşamadım. Geçici. Geçici yer. Geçici ev burası. O ne, ne sesiydi o ya? İnşallah köylülerden gelmiyordur o ses. Bak şöyle bakalım mı? Papazlar sevişiyor. Ya inşallah kısıtlama yemeyiz ya. <laughs> Böyle şeyler. Ee, ne okçu şeyini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bulamıyorum. Okçu.
Ok. Şu. Ne oldu lavuk? Okçuluk masası. İki tane şeyler. Aha bebek bebek sesi duydum. Yes be. Yes be. Yes be. Yes be. Tamam şundan etrafını çekek de şöyle. Bak bu köyleri ticarethane yapmayabilirim. Bu köyleri o kadar önemsemiyorum. Yok ya önemsiyorum, bunlar da iyi değil. Uyusan oğlum uyu. Yatıyor lan yatıyor. Arkadaşlar şimdi sizinle bir şey... Nereye gidiyorsun ya? Amcık ya. Of. Hayır bir de... Ya oğlum burada yatak var, adam gitti oraya yattı ya. Amcıksın oğlum sen, amcıksın. Tam bir vasıfsız orospu evladısın. Ya abi. Ama mal ya. Mal <laughs> tam bir gerizekalı. Hadi. Heh be amına siktiğimin evladı. Heh be amına koyayım be. Vasıfsız orospu çocuğu ya. <laughs> İyice, iyice kinlendim şu papaza var ya. Hepsi de birbirine benziyor. Tam da bir şey anlatacağım. Lafımı kesti amcık ya. Tam da şey diyecektim. Bak gene sevişiyorlar. Tamam sevişin. Yalnız bakın papazlar sadece erkeklerden oluyor ya. Şimdi bunlar nasıl yapıp çocukları oluyor? Yani ben anlat, ben sökemedim arkadaşlar. Bilgilendirirseniz sevinirim. Olayı bilenler bilim, olayı anlayanlar anlamayanları anlatsın yorumlarda. Olay soru işareti. Şakasına bu arada. Ya oğlum siz iki tane çocuk geldi bir de ya. Çocuklara da küfür etmeyelim bari diye küfür et. Dönme bak vallahi döverim seni. Vallahi döverim, ayık ol. Hı, dön işine bak. Hı, siktir lan oradan. İyice kin tuttu ya. Gıcık oldum şeylere. <laughs> Şu, şunları koy. Bizim bunların çalışma şeylerini nereye koyacağız? Çık oradan. Heh, tamam. Ha şöyle kardeşim. Çocuklar nerede? Tamam. Çocuklar kaçmasın da. Çocuklar duymasın. Bugün bugün <laughs> bugün çok komiyiz. Artık yani ironik olarak gülmeye başladım. Sana okçuluk masası yapacağım, ona göre ayık ol yani. Tamam ben buradan zıplarım ortalığa ya. Böyle böyle konuşabilsek de konuşabilsek. Tamam hadi okçuluk şey yapalım biz bu lavuklara. Biraz daha ağaç keselim. Bu kadar yeterli. Tamam hadi. İndir burayı. Oo tam da yanımızda varmış. Hadi hemen çıksın, beni zorlamasın bu ya. Bak hiç çıkmıyor. Bir tane çıktı. Tam bir tane daha çıktı. Oh my god. Oh my god. Aa kedi yürüyor. Aa bura köy oldu. Oğlum geçen <laughs> seride vallahi yirminci bölümde yapmıştık biz köylülere yer. Şimdi yeni yapıyoruz. Vallahi bir çok çok büyük bir ilerleme var yalnız, hakkımı yemeyin ha. Kumu yedirtmem. Çakmak taşını da al. Ben çok seviyorum bir yerleri yakmayı da. Gerçek hayatta değil. Yakma etme bulması. <laughs> Konuşabilsek yakma etme dünyası diyecektim. Yarrak gibi espri, onu da yapamadım. Oh çubuk var, tamam, bir sonraki videoda çubuk kasacağız. Nasıl fikir arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.